إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا، إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Hocam bu <clears throat> Hazreti Ebubekir döneminde Ridde savaşlarında Hazreti Ebubekir zekat vermeyenler savaştı ya.
Evet.
Bunlar namaz kılmıyor mu?
Hazreti Ebubekir döneminde riddet ehline karşı savaş açtı. O riddet ehli kısım, yani bir kısmı riddet etmişti, bir kısmı zekatı inkar ediyorlardı, bir kısmı da
Zekat vermeyenler. Ha bunlar namaz kılıyor.
zekatı, geleceğim ona, zekatı ödüyorlardı, zekatı kabulleniyorlardı fakat cimriliklerinden vermiyorlardı. Bütün bunları tabi savaş açmıştır. O Müseylemetül Kezzab'a yani peygamber diyen çok açık bir şekilde, yani son peygamber hepimiz biliyoruz ki ma'lum mined-dini bid-darura, yani zarureten dinden biliyoruz ki son peygamber Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Birisi çıkıp da iddia ederse ben de peygamberim diye, hem o kişi kafir olur hemen direkt, hem de ona tabi olan kişiler de kafir olurlar. İstedikleri kadar namaz kılsınlar, la ilahe illallah desinler, onlara fayda etmez. Direkt bu kimseler öldürülürler. Ya da mesela zekat gibi açık bir şekilde zekatı inkar ediyorsa veya haccı inkar ediyorsa veya namazı inkar ediyorsa veyahut da yalan söylemek helaldir diye diyorsa veyahut da kişi annesiyle evlenebilir diye diyorsa, bu Kur'an'da çok açık geçen şeylerde tabi istediği kadar namaz da kılsa, la ilahe illallah dese onlara fayda etmez. Onların küfrü artık sabittir, bellidir yani. Onlarda sabit bir şey vardı yani. Dolayısıyla İnşallah o konuya da geleceğiz. Hani net açık bir küfrü olduktan sonra bir adam istediği kadar la ilahe illallah desin, tabii ki ona Müslüman muamelesi yapılmaz. Hani az önceki misallerde olduğu gibi adam mesela nedir? Tağutun kendisidir. Tağutun işte milletvekilidir. Mesela polisidir, savcısıdır. Laiktir mesela. Dinle devlet işleri kesinlikle birbirinden ayırt edilir. Alevidir mesela. Şeriatla dalga geçenlerden veyahut da haşa Allah'a küfreden tiplerden, buna benzer yani böyle açık net yani böyle küfrü olan kimseler istedikleri kadar la ilahe illallah desin, namaz kılsınlar, tabii ki onlara Müslüman denmez, onlara Müslüman muamelesi yapılmaz.
Ha, kardeş yani gündem dışı bir şey soracak inşallah. Değil mi yoksa? Yani gündem dışı sormak isterseniz de olur inşallah. Yani başka meseleler, başka konular.
Hocam o anlattığınız meseleyi biz tam anlayamadık. Yani
Bu konuyla mı ilgili?
Bu hani zekat vermeyenler bunlar zekatı inkar mı ediyorlardı?
Ha, onlar iki kısım dahi.
Bunlar la ilahe illallah diye namaz kılan insanlar değil miydi yani? Zekat vermeyenler.
Zekatı inkar edenler iki kısımdı. Bir, külliyen inkar ediyor, diyor ki zekat yoktur diyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra artık zekat bizden kalktı. Çünkü onun döneminde ona verdik, o bize dua ederdi. Huz min emvalim sadakatan tutahhirum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim ayeti var. Hani onların mallarından sadaka al ki temizle, onlarla onları temizleyesin, onlara dua et ki senin duan onlara şey olsun, sükunet olsun. Aleyhisselatü vesselam diyorlar vefat etti, bizden artık zekat kalktı diye böyle inkar ettiler. Bir kısmı da cimriliklerinden evet zekat haktır, şu bu ama biz vermiyoruz. Dolayısıyla bu iki taifeye farklı muamele edilir. Birisi kafir diye savaşılır, inkar ediyorsa, ikincisi ben vermeyeceğim ve kuvvet de hazırlıyorsa buna Müslüman asi olarak savaşılır ve zorla elinden alınır. Mesela günümüzde 3 kişi, 5 kişi ve bir kişi çıktı, dedi ki zekat vermiyorum İslami devlete. Ya vereceksin, vermiyorum, hemen silahına da davrandı, adamlarını da toparladı, ben vermiyorum dedi. Hemen İslami devlet ona ordu gönderir. Kafir diye değil, asi Müslüman diye onunla savaşılır. Onun zorla malı alınır. Hatta ceza olarak Aleyhisselatü Vesselam bir misli de diyor, <clears throat> o zekatın bir mislini de ceza olarak alın diyor. Mesela 3000 lira zekat verecekse 6000 lira alınıyor ceza olarak. Ve savaş ile alınıyor yani zoraki. Ona kafir diyerek değil. Çünkü inkar etmiyor, sadece cimriliğinden ödemiyor. Ama inkar ediyorsa kafir oluyor. İki kısım da vardı Hazreti Ebubekir döneminde.
Bu konuyu mesela hep yıllardır hani delil olarak kullanıyorduk hocam yani. Nasıl bir şey işte Hazreti Ebubekir La ilahe illallah diyenlerle işte savaşmıştır.
Evet.
Sırf zekat vermedikleri için zekat
Evet. Yok, zekat sırf vermedik değil. Zekatı inkar ettikleri için, bir de zekatı vermedikleri için de yine savaşmıştır ama kafir olarak savaşma değil yani.
inkar ediyorlar.
Yani her savaş illa karşıdaki adamın kafir olmasını gerekli kılmaz. Mesela yol kesiciler, çete mesela, adamlar çete oluşturmuşlar, silahları var yani vurup şey yapıyorlar, vurup döküyorlar. Sen orduyu gönderiyorsun, çatışıyorlar, kafirdir diye değil, asidir diye öldürüyorsun mesela. Yol kesiciler olur, zekatı ödemeyenler olur, bağiler olur. Mesela İslami devlete baş kaldırdılar. Der ki bu halife niye Araplardan seçmişsiniz kardeşim, biz Araplar düne kadar işte biz beğenmezdik, kıllı Araplar nereden çıktı falan, Türklerden olacak veya Kürtlerden olacak, asi oldular mesela. İslam ordusu gider savaşır, kafir diye değil, asi olarak, yani, baği olarak, o şekilde.
بشرعه
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
حياتنا.
Nakilkürsüsü.com.